Bugün yeşil beyaz formayla da Efeler sıfır dokuzu izleyeceğiz ve ilk düdük geliyor. Elazığ'da ilk kırk beş dakika başladı. Beykan ortası arka noktaya doğru kafa vuruşu ortaya ve gol! Hayır, hayır. Bayrak havada. Topu kazanan isim Eren. Eren, Eren'in yerden pası, ceza alanı, Enes Can vuruyor dışarıya. Köşe vuruşunu Beykan kullanıyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kez daha ortaya doğru kafa vuruşu, direkten dönüyor top. Beykan'ın uzun pası savunmanın arkasına hareketlenen Çağrı Yağız var. Kontrol etti. Çağrı Yağız vuruyor, son çizgi ve dışarıda top. Çağrı Yağız derinlemesine pası. Bahattin karşı karşıya. Bahattin, Bahattin'in vuruşu dışarıya. Elazığspor taraftarı maç öncesinde de coşkuluydu. Tek kişilik barajı var Elazığspor'un. Ceza alanı içerisi, kafayla indirilen top, bir ters vuruş dışarıya. Çağrı Yağız, Hakan mücadelesi, Çağrı yaptı ortasını. Bahattin'i geçti. Beykan, Beykan etkili oralarda. Beykan'ın yerden vuruşu son anda çizgide kaleci. Uzun pas yine savunmanın arkasına. Çağrı Yağız topla buluştu. Offside yok. Çağrı yerden bıraktı. Dışarıya vuruyor Bahattin Köse. Ve ilk kırk beş dakikanın son düdüğü çalıyor. Ve ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Elazığ'da ikinci kırk beş dakika başladı. Derinlemesine bir pas. Bahattin karşı karşıya. Bahattin, Bahattin'in vuruşu ve gol! Bahattin karşı karşıya pozisyonda. Bu defa Efeler sıfır dokuz geliyor. Sert vuruş dışarıya. Sağda bir boşluk. Şimdi oraya Enis baktı ceza alanına. Ortası. Gol pozisyonu Hakan. Fatih Kıran. Fatih Kıran'ın pası. Ceza alanı içerisi. Gol pozisyonu. Burhan'ın vuruşu ve gol! iki sıfır. Ve evet, Elazığ sporlu futbolcular çayda çıra oynuyor şu anda. Böyle bir gol sevinci. Golün tekrarını izliyoruz. İşte Burhan bu vuruşu. Mehmet. Murat Torun koştu. Murat Torun ayak koydu. Burhan koşuyor. Burhan, Burhan aldı. Kale boş. Burhan vuruyor ve gol!
Burhan Arman. Farkı üçe çıkarıyor ve işte yeniden çayda çırayı oynuyor Elazığ sporlu futbolcular. Golü tekrar izliyoruz. Murat Torun'un bu güzel pası ve Burhan kaleciyi de geçerek boş kaleye topu gönderiyor. Fatih bıraktı. Mesut. Mesut'un pası. Hareketlenen isim Murat Torun. Kaleci çıktı. Murat'a çarpan top kaleye doğru gidiyor ve gol! dört sıfır. Golü tekrar izliyoruz. Murat koştu. Kaleci Kemal Mert çıktı. Ve Murat'a çarpan top filelerle buluştu. Mehmet'in vuruşu, kaleci ikinci hamle kontrol ediyor Kemal Mert. Ve İlker Yasin Avcı son düdüğü çalıyor. Çimentaş Elazığspor dört sıfır kazanıyor ve finale yükseliyor. Ben Murat Atılgan. Bugün sizlerle bu maçın anlatımında birlikte oldum. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.